Merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir poğaça yapacağız. Pamuk gibi puf puf kabaran harika bir poğaça yapacağız. Aynı zamanda çok lezzetli. Şimdi malzemelerimizi hazırlıyoruz. Bir su bardağı 200 milimlik sıcak suyumuz var arkadaşlar. Bir yemek kaşığı dolu dolu kuru mayamız var. Bu şekilde bir yemek kaşığı şekerimiz var. Arkadaşlar bunu biraz da un koyup bu şekilde ön mayalanma olanla beraber mayalanırsa çok daha güzel oluyor. Şöyle güzelce karıştıralım arkadaşlar. Ön mayalamalarımız gerçekleşti arkadaşlar. Bakın köpük köpük çok güzel oldu. Şimdi diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 2 yumurtanın akını diğer ikisini üstüne süreceğiz arkadaşlar. Ve bardakla ölçeyim. 1,5 bardak 200 milimlik yoğurt koyuyoruz arkadaşlar. Katıyoruz. 1, 2, 3 kaşığı da tuz ekledim arkadaşlar. Şimdi bunlar malzemelerin hepsi oda ısısında olması gerekiyor. Yumurta dahil. Un, yumurta, yoğurt. Her şeyin oda ısısında olması gerekiyor. Ki mayalanmanın güzel gerçekleşmesi için. Bu şekilde iyice birbirlerine homojene bir şekilde karıştırıyoruz. Ve yavaş yavaş aldığı kadar kontrollü bir şekilde un ekliyoruz arkadaşlar. Bu benim 5-6 yıldır kullandığım bir tarif. Herkes çok sevdiği için devam ettiriyorum bu tarifimi de arkadaşlar. Evet, un ekledikçe hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz pürüzsüz bir şekilde.
Unumuzla beraber biraz yoğurduktan sonra, hamur biraz kıvam aldıktan sonra arkadaşlar bir yemek kaşığı dolu dolu tereyağı ekliyorum. Tereyağınız yoksa margarin de ekleyebilirsiniz ama tereyağı daha güzel, daha lezzetli yapıyor. Doğal tereyağı daha sağlıklı. O yüzden ilk başlarda hamur elinize yapışabilir. Ama hamur tereyağını yedikçe hem yumuşak ve hem ele yapışmayan bir hamur olacak arkadaşlar. Çok güzel yoğurmamız gerekiyor. Zaten göreceksiniz çok yumuşak ve çok güzel bir hamur olacak. Arkadaşlar çok pürüzsüz bir hamur haline geldi. Hala elimi değdirdikçe elim de yukarı yukarı kalkıyor ama öyle normal yapışan bir hamur değil. Elim hamurlu olduğu için o şekilde oluyor. Çok güzel, çok pürüzsüz bir hamur haline geldi arkadaşlar. İnanın müdavimi olacaksınız bu poğaçanın. Muhteşem lezzetli oluyor. Yapımı da kolay. Çok az bir malzeme ile yapabiliyorsun. Dakika falan oldu. Hamurumuzu mayalayalım. Bakar mısınız? Bildiğim bir sünger ve çok müthiş bir hamur oldu arkadaşlar. Çok güzel bir hamur oldu. Şimdi buna hemen şekil veriyoruz arkadaşlar. Şöyle çok az yağlayacağım arkadaşlar tepsimi. Komşumun babası ahirete uğurlandı arkadaşlar. Hakka yürüdü. Nur içinde yatsın. Allah gani gani rahmet etsin inşallah Mustafa amcaya da. Biz karantinadayız. Cenazeye falan gidemedik. Üzüntülerini yürekten paylaşıyorum onların da. Allah ailesine sabırlar versin, evlatlarına. Bazen insanın elinden bir şey gelmiyor arkadaşlar. Hele hele de bu tür şeyler söz konusu olunca insan sözün bittiği yer gerçekten. Yani ne desem boş artık. Yapacak bir şey yok. Bol bol dua edeceğiz. Allah cümle ölmüşlerimizi nur içinde yatırsın. İnşallah. Rahmetiyle muamele eylesin Rabbim inşallah. Merhametiyle muamele eylesin. Tek gerçek olan bu zaten aslında. Başka bir gerçeğimiz yok bizim. Bilmiyorum da. Bana öyle geliyor.
Arkadaşlar bu şekilde bitince görüşelim. Çok güzel kabardı poğaçalarımız. Yumurtalarını süreceğiz. 2-2,5 katı oldu arkadaşlar kendilerinin. Şimdi yumurtalarını sürüp fırına vereceğiz. Aslında yumurta sarısını daha az kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sütünüz varsa eğer içine çok az, mesela bir yumurtaya bir yemek kaşığı kadar süt kullanırsanız öyle de çok güzel oluyor. Her yere ne ulaşıyorsunuz. Bazı insanlar yumurta yiyemiyor mesela, kokuyor. Daha az kullanabilirsiniz. Benim hamurum biraz fazla olduğu için ben 2 tane yumurta sarısı kullandım arkadaşlar. Sütümüz bitti çünkü evde biz karantinadayız ve dışarıya çıkıp her şeyi alamıyoruz. Karantina öncesi alışveriş yapmıştık. İyi ki de yapmışız. Sütümüz bittiği için şimdi ben bunu bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bir tepsim daha var. Böyle şimdi üstüne çörek otu serpiştiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde fırına götürüyoruz arkadaşlar. Güzelce ayıklıyoruz. Karbonatlı suda beklettiğim elmalarımı bu siyahlı çöplü yerlerini çıkarıyorum. Çekirdeklerini çıkarmaya gerek yok arkadaşlar. Böyle ince ince dilimleyip bu şekilde şu an çünkü vitamine de ihtiyacımız var. Genelde yaparım zaten ben sık sık çocuklarıma da. Havuç suyu çok güzel oluyor arkadaşlar. Elma, havuç, limon üçünü karıştırırsanız çok güzel oluyor. Ama tabii şu an havucum yok benim. Böyle bunları güzelce şu siyah yerlerini temizliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar suyunu sıkacağız. Bende meyve ziyan olmuyor arkadaşlar. Çünkü ben suyunu sıkıyorum. Her şeyin suyunu sıkıyorum arkadaşlar. Ispanak, ondan sonra tere, roka, karışık sebze şeyleri suyu da yapıyorum. Meyveyle karışık da yapıyorum. Portakal falan olduğu zaman da onları da sıkılabilen her şeyin suyunu sıkıyorum arkadaşlar. Elma, armut, hatta armutum var, onu da ekliyorum. Da almıştım. Atıyorum içine. Meyvelerimi, şeftali sıkabilirsiniz. Aklınıza gelen her türlü meyve. Erik çekirdeğini çıkaracaksınız ama erik, kiraz, karışık meyve suları yapabilirsiniz çocuklarınıza. Bu tür poğaçaların yanına çok güzel oluyor. Bir sürü suyu çıkıyor.
Böyle atıyorum. Şimdilik bize bu kadarı yeterli. İhtiyacımız oldukça sıkıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar erik hoşafım vardı biliyorsunuz. Onun suyunu da koyuyorum. Hem katı meyve sıkacağım çalkalanmış oluyor. Hem de bütün meyve sularını birleştirmiş oldum. Hem de çok güzel bir renk kattı. Evet. Şöyle karıştıralım. Bütün meyve suları <clears throat> şey olsun, şöyle gözüksün arkadaşlar. Bütün meyve suları birbirine girsin şu şekilde. Bardağımıza koyalım. Elma, armut ve erik var arkadaşlar içinde. Şu şekilde. Havuç olsaydı çok daha güzel bir rengi olacaktı tabii ama önemli olan bunların saf meyve suyu olması. Çocuklarınızın seveceği şekilde yapın. Sevdiği meyvelerden yapın arkadaşlar. En azından hamur işlerini daha masum bir hale getirir. Yanında meyve suyu verirseniz çocuklarınıza. Hem de hazır meyve sularından, kolalardan korumuş olursunuz. Çok sağlıksız kolalar çocuklar çok seviyorlar ve bağımlılık yapıyor bu ürünler. En kötüsü de bu. Onları daha doğal şekilde, daha süslü, daha onların seveceği şekilde sunumlar yapabilirsiniz. Arkadaşlar 30-35 dakikada pişti poğaçalarımız. Şimdi servise hazırlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi o kadar güzel kabardı ki arkadaşlar. Müthiş bir şey oldu bu. Harika, şekil itibariyle de çok güzel. Altı üstü pişti. Şöyle susamlarından koyayım. Birazdan kontrol edeceğiz arkadaşlar. Güzelce. Şimdi böyle şu şekilde müthiş bir şey oldu. Bakar mısınız? Diğerleri de pişiyor arkadaşlar. Fırında. Çok sıcak. Şu an bakar mısınız? Acayip sıcak. Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bakar mısınız? Artık dokunabiliyorum. Soğudu biraz. Çok soğumamasa da bile. O kadar yumuşacık oldu ki yüzeyleri bile. Yani harika oldular. Ve tekrar düzeliyor. Eski haline alıyor arkadaşlar. Çok güzel oldu. Az önce kırdığım, kopardığım poğaçam bu da sandviçim. Yaparsanız çok güzel, çok memnun bir şekilde. Lezzeti çok güzel arkadaşlar. Kokusu mis. Şimdi isterseniz marmelatla da tüketebilirsiniz bunu. Çocuklar böyle şeyleri çok severler. Geçen gün yaptığım erik marmelatım arkadaşlar.
Çok güzel. Kıvamı da çok güzel. Rengi de iştah açıcı. Tadı böyle mayhoş, çok güzel, harika bir erik. Babacığımın, rahmetli babamın dikmesi, anneciğimin büyütmesi, bayramda gittiğimde almıştım. Dolapta kalmış azıcık. Ondan yaptım. Öpüyorum onlara da buradan selam olsun, anneme de. Arkadaşlar yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Gerçekten çok güzel oldu, harika oldu, müthiş oldu. Zaten benim bildiğim bir tarif, yıllarca yaptığım bir tarifti arkadaşlar. Ama hala kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Deneyip geri dönüş yaparsanız da çok mutlu olurum. Yorumlarınızda bahsederseniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız.